Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. İnşallah güzellikler, tüm pozitiflikler sizlerle birliktedir. Evet arkadaşlar, bugün e, genel bir açılım yapacağım. Tekrardan kolektife niyet aldım tabii ki de. Açılımlarım bireysel değildir. Bireysel açılım evet yapıyorum. WhatsApp ve Instagram üzerinden bireysel açılımlarınızı yapmaktayım. Bana ulaşabilmek gerçekten çok kolay. Ee, videolarımın altında açıklama bölümü var. Orada linklerini bıraktım. Hemen bana e, ulaşabilirsiniz. Yani linklere tıklayarak bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün hayatında zafer sahibi olabilecek misin? Attığın adımlar seni zafere götürebilecek mi? Ya da e, engel olan kişiler zaferden sizi döndürebilecek mi? Sana yapılanların intikamını alacabil-, e, alabilecek misin? Yani karşıdaki insan yaşattığını yaşayacak mı gibi kısa bir e, şöyle toparlarsak ilahi adaletle alakalı olarak güzel bir açılım yapacağım sizlere. Hepiniz istiyorsunuz ilahi adalet tecelli etmesini. Edecek. Hiç merak etmeyin. Kim kırdıysa o da kırılacak. Hiç kimse yaşadığın, yaşattığını yaşa, yaşamadan ölmeyecek arkadaşlar. Evet, ben artık açılıma başlıyorum ve suyumuza dileğimizi yakarak atıyoruz. Yanmamak konusunda ısrar eden bir e, kağıdımız var ne yazık ki. Yanmak istemiyor, neden bilmiyorum. Evet, okumuştum zaten suyu. Şu gelen tütsülerde e, arkadaşlar sizlerin tüm negatifliklerini sıfıra indirsin demek istiyorum. Evet, ben artık başlıyorum açılımı yapmaya. Tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum. Sevgili dostlarım, öncelikle hayatınızda yaşamış olduğunuz çok fazla sıkıntılar, hayatınızda geçmiş dönemlere ait çok fazla stres ve sıkıntıları net olarak hissedebilmekteyim. Ee, peki bu insanlar sizlere sıkıntı yaptıran ya da sizlerin tüm motivasyonunuzu dağıtan bu kişiler e, mutlu olabilecekler mi?
Bu soruyu bana sorabilirsiniz tabii ki. Ee, kısa ve öz bir yanıt verebilirim sizler için. Tabii ki de hayır. Ee, bir gözyaşı üzerine yapılan ne olursa olsun, yuva olsun, iş yeri olsun ya da bir mal varlığı olsun, hiçbir şekilde e, karşı tarafı güldürmez. Aksine son gülen iyi güler gibi bir şeyler olur. Evet, bir vade içerisinde şöyle göstereyim. Bir vade içerisinde beklediğiniz ve dilediğiniz bir olay ile karşılaşacaksınız. Evet, sizleri zafere sürükleyen e, bazı hamleler yapacaksınız. Hayatınıza dair olan hamleler bunlar. Ve yakın bir dönemle alakalı bu hamle yapmanız. Evet, aslına bakarsanız e, hayatınıza karşı bir şeyler yapmak istiyorsunuz ama e, tam emin de değilsiniz. Yapsam mı yapmasam mı, yani bu yapacağım şey bana uğur getirir mi ya da e, işlerim yolunda gider mi gibi soru işaretleri yöneltiyorsunuz daima. Ama soru işareti yöneltmeyin lütfen. E, çünkü şu aralar ne yaparsanız yapın e, güzel bir yatırım yapma zamanıdır. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü nasibiniz, kısmetiniz ve en önemlisi de e, rızıklarınız. Rızıklarınız çok güzel bir şekilde açık e, görünüyor. Şurada tekte kalmış olan bir insan var. Gördünüz mü şurada? Tekte kalmış olan bir kişi var ve bu insan her şeye sırtını dönmüş, iyiliklere sırtını dönmüş, kötülüklere sırtını dönmüş, insanlara sırtını dönmüş ve bu sizsiniz. Yani tamamıyla e, her şeye ve herkese sırtınızı dönmüşsünüz. Artık tükenmişlik sendromunu yaşamaktasınız ve bu tükenmişlik sendromunu yaşarken de e, tek başınıza yaşamak istiyorsunuz. Yani artık insanları hayatınızdan tamamıyla soyutlamış olarak görebiliyorum sizi. Tek başınıza düşünüyorsunuz. Yani gelecekle alakalı kaygılarınızı, işinizi, gücünüzü, evlatlarınızı, her şeyinizi düşünür olmuşsunuz. Evet, teksiniz şu anda. Ee, şöyle düşünüyor olabilirsiniz tabii ki. Ee, kuru kalabalıktansa tek başıma ya da yalnız kalmayı tercih ediyorum diyebilirsiniz. Aynen de o şekilde zaten kuru kalabalığı etrafınızdan silip süpürmüşsünüz ve bir daha da geri almamak üzere. Bilerek kalp kırmışsınız ki tekrardan geri dönüş olmasın diye. Evet. Arkadaşlar, öyle hayatınızda öyle bir e, inatçı kimse var ki, yani nasıl diyebilirim, en ufak bir şey kırılıyor ve daima bir inat, daima bir gurur yapıyor kendi kendine ve siz bu kişinin inadından ve gururundan artık sıkılmaya başlamışsınız. Çok sıkılmaya başlamışsınız. Artık diyorsunuz ki hani fazla aşk, e, pardon fazla naz aşık usandırır diyorsunuz kendi kendinize. Ve e, bu insanın naz yapması ya da trip atması sizin hoşunuza gitmiyor tabii ki de. Aslına bakarsanız sizi kendisinden itiyor ama bunun farkında olmayan bir insan demek istiyorum. <clears throat> Ee, güzel bir toplu emanet, mal varlığı, e, bunun üzerine olan bir mahkeme görebilmekteyim burada. Yani mal varlığıyla alakalı evet bir şeyler yapacaksınız ama bir mahkemeyi bekliyorsunuz, bir duruşmaya katılacaksınız. Evet, hep ertelenmiş, hiçbir şekilde bir yanıt alamamışsınız. Kendi hakkınız olan e, bazı mal varlıklarının ya da bazı paranın e, arkasında koşmaktan yorulmuşsunuz artık. Net olarak görebiliyorum ben bunu burada. Ama e, bir mahkemeyle alakalı bir duruşma, e, bir şeyler olacak ve siz bu hakkınız olan devlet dairesiyle alakalı olan e, bu parayı ya da bu emaneti alacaksınız. Temiz ve güzel bir şekilde alacaksınız. İşlerinizin yoluna girdiğini görebilmekteyim. Yavaş yavaş nasip ve kısmetinizde açıklık, yavaş yavaş olaylarda e, haklılık kazanmaya başlamışsınız ve gerçekten ilahi adalet artık sizler için e, devreye girmeye başlamış ve tecelli edecek. Öncelikle çok fazla göz, e, üzerinizde gözler var arkadaşlar. Çünkü su yukarıya doğru e, baloncuk çıkartıyor zaman zaman, görmüşsünüzdür. Bu da göz olduğunu söylüyor bizlere. Göz var, üzerinizde çok göz var gerçekten. E, sizleri ağırlaştırmaya başlamış olan gözler var ne yazık ki. Bu gözlerden kurtulacaksınız ama açılma dönemine başlayacaksınız. Evet, bir psikolojide e, yerle bir olma görebilmekteyim. Psikolojiniz yerle bir, e, bazı yapmak istediğiniz şeyleri bile yapamıyorsunuz. Yani istemiyorsunuz daha doğrusu, yapacaksınız ama istemiyorsunuz. E, çünkü kendinizde çok fazla bir erteleme söz konusu olmuş. Kendinizi erteliyorsunuz. Kendinizi erteledikçe de e, yükselmelerinizi engel, yani yükselme, yükseleceksiniz ama o yükselmelerinizi de engelliyorsunuz kendi kendinize. Yani kendi kendinize önünüze taş koyuyorsunuz. Neden? Çünkü artık bir hamlık dönemine girmişsiniz ve bir yavaşlama dönemine girmişsiniz. Yapmak istediğiniz her neyse onu çok yavaş bir şekilde yapacaksınız. Yapacaksınız ama yavaş bir şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Evet, güzel bir anahtar çıkmış ve bu anahtar sayesinde e, yüreğiniz ve içiniz tamamen açılacak. Finansal sıkıntılarınız evet olacak ama e, o finansal sıkıntılar olurken bir mal varlığı sahibi oldum ya da bir eşya sahibi oldum diyerek çok fazla da umursamayacaksınız. Psikolojikman finansal sıkıntılardan rahatlamış hissedebiliyorum sizlere. Evet, şimdi arkadaşlar şurada e, aç gözlü olan bir insan görebilmekteyim. Aç gözlü, e, ne yazık ki paranız ve pulunuz için sizlerle birlikte olmuş olan çıkarcı bir insan görebilmekteyim. Peki bu çıkarcı insan hayatınızda mı gitmiş mi? Hayatınızdan gitmiş olarak görebilmekteyim. Alacağını almış ve çekmiş gitmiş olarak görünüyor.
E, siz bundan birkaç toplu emanet alıp vermişsiniz ve bu emaneti tekrardan beklemektesiniz. Bekliyorsunuz çünkü gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyorsunuz. Ee, bir engellenmişlikler söz konusu olabilir. Resmen şu şekilde düşünebilirsiniz. Bu insan beni merdiven olarak kullandı ve çekti gitti. Siz onu yükseltmişsiniz ama o size maddi ve manevi olarak düşürmüş olarak görebilmekteyim. Ama e, sanki bu para sizlere geri gelecek gibi görüyorum. Çünkü e, bu para helal bir para. Yani alnınızın akıyla kazandığınız bir para. E, tabii ki de hak yerini bulacak. Hakkınız olan bu parayı ya da e, dediğim gibi alnınızın teri olan bu parayı gerçekten geri kazanacaksınız temiz ve güzel bir şekilde demek istiyorum. Aynı hanenin içerisinde farklı dillerde konuşan bir çift görebilmekteyim burada. Bir ayrılık söz konusu olacaktır ve bu ayrılık sonucunda ise iki taraf da çok rahatlayacak. Çünkü olmamış olan bir evlilik ve temelleri sağlam olmayan bir evlilik olduğunu görebilmekteyim. E, Tez bir zamanda bir bitiş noktasına gelecek ve ikiniz de ikinci baharını tekrardan yaşayacaksınız. Evet arkadaşlar, bir insandan gerçekten e, öcünüzü almaya çalışıyorsunuz. Gerçekten intikam almaya çalışıyorsunuz. İntikam derler ya hani soğuk yenen bir e, yiyecektir diye. Gerçekten öyle. İntikamınızı çok güzel bir şekilde alacaksınız. E, bu insanın sadece, yani şöyle demek istiyorum. Bu insan siz ondan vazgeçmezsiniz, vazgeçemezsiniz diye istediğini yapmış ve istediği e, rollerde oynamış kendisi. Ve sizlere gerçekten e, bir zamandan sonra artık böyle hani derler ya gına geldi artık içime diye. Aynen o şekilde görünüyor. Ve şu anda gitmiş, tekrardan geri dönüşünü bekliyorsunuz ama bu sefer geri dönüşünü intikam amaçlı bekliyorsunuz. Evet, bu insan geri dönüşünü yapacak ve intikam amaçlı bu insan insanı kabul edeceksiniz. Size yaptığının aynısını ona yapacaksınız. Ve gerçekten içiniz ferahlayacak ve içinize su serpecek bu yapılan. Yani sizin hareketiniz gerçekten kendi kendinize su serpecek içinize. Tertemiz çıkmış ve ferahlı bir şekilde. Son olarak e, iş konusuna da değinmek istiyorum. Arkadaşlar tüm nasip kısmetleriniz açık. Tüm hacetleriniz açık. Allah sizlere e, tez bir zamanda işsiz olan arkadaşlarıma işler nasip etsin inşallah. Ve finansal sıkıntısı olan arkadaşlarıma da para pul nasip etsin. Alın ve kabul edin lütfen güzel dostlarım. Ama çok güzel bir şekilde işbaşı yapacaksınız ve ebedi bir iş olacak bu sizin için. Tertemiz ve ferahlı olduğunu görebilmekteyim. İnşallah gönlünüzde yatan aslan kim ise, İnşallah gönlünüzün muradı neyse, umarım hepsi birer birer gerçekleşir. İnşallah ve inşallah hayatınız boyunca hep mutlu olursunuz sevgili dostlarım. Evet.
Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ee, güzel bir açılım olduğunu düşünmekteyim. Genel bir açılım olarak baktım. Ee, dediğim gibi kolektife niyet alarak baktım arkadaşlar. Üzerinize uyanları lütfen alın ve kabul edin. Ee, güzel ve pozitif olanları da sevgiyle alıp kabul edin. Tabii ki de negatif olayları evrene iade edin. Tekrardan geri almayın arkadaşlar. Ee, diyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum sevgili dostlarım. Diğer açılımlarımda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.